Tarih Hocam kanalından herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Ben tarih öğretmeni Osman Aksu. Cümleten iyi günler diliyorum. Haydi bakalım şimdi de Türkiye geneli ÖZDEBİR Yayınları'nın TYT ve AYT denemesini çözmenin vaktidir arkadaşlarım. YKS'ye çok az bir zaman kaldı. Bu zamanlar çok kıymetli. Bunları çok verimli geçirmek lazım arkadaşlarım. Hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Elimizdeki kitapçık ÖZDEBİR TYT A kitapçıdır arkadaşlarım. Lütfen cevap anahtarını ona göre kontrol edin. Evet, 1 ile başlayalım. 1856'da İngiltere ve Fransa'nın zorlamasıyla ilan edilen Islahat Fermanı Paris Antlaşması'nda yer almıştır. Ancak Müslüman halkın fermana tepki göstermesi sonucunda 1858'de Cidde'de Müslümanlar Hristiyan tüccarlara saldırmış ve bu olay sırasında Fransız ve İngiliz konsolosları da hayatını kaybetmiştir. Bunun üzerine İngiliz ve Fransız gemileri Cidde'ye asker çıkarmış ve suçlu görülenler idam edilmiştir. Bu bilgilere bakılarak diyor hangisine ulaşılamaz diyor, olumsuz bir soru değil mi? Bakın A. Islahat Fermanı'nın kanun esasının devamı olduğuna. Arkadaşlar tam tersi değil mi? Yani zaten Islahat Fermanı kanun esasından öncedir. Sonra bir şey değildir. Çünkü Islahat Fermanı'nın tarihi biliyorsunuz 1856. Kanun esası ise 1876. Ya bu daha önce, burada bir mantık hatası da var. Kronoloji hatası var. Doğru cevap Adana'dır. Dakika bir gol bir. Değil mi? Yani Islahat Fermanı kanun esasiye giden önemli bir süreçte önemli bir fermandı. Önce olan bir şey bu, sonra olan bir şey değil. İkiye bakalım hemen. Kazım Karabekir Paşa'nın bu ifadeleri durumlarından hangilerinin göstergesi olabilir? Olumlu bir soru. Bakalım Kazım Paşa'mız ne diyor burada? Ermeni heyetiyle Gümrü Antlaşması'nı görüşmeye başladık. 27 Kasım'da Ermenilere Sevr Antlaşması'ndaki imzaları geri aldırdık. Bugünü bu uğursuz antlaşmanın yırtıldığı gün olarak kutladık. Bu olayı Ankara'ya müjdeledim. 2-3 Aralık gecesi Gümrü Antlaşması'nı imzaladık. Anlaşma şartı olarak Ankara'nın istediği gibi 2000 tüfek, 3 batarya, 12 dağ topu, 40 makineli tüfeği Ermenilerden aldım. Doğu cephesinin ilk armağanı olarak Batı cephesine ulaştırılmak üzere yola çıkardım. Bakın savaş tazminatı alındığına dair bir şey var mı? Burada bir bakalım arkadaşlarım. Bu uğursuz günü diyor. Bu uğursuz anlaşmanın yırtıldığı gün olarak kutladık diyor. Bu olayı Ankara'ya müjdeledim diyor. 2-3 Aralık gecesi Gümrü Antlaşması'nı imzaladık. Anlaşma şartı olarak Ankara'nın istediği gibi 2000 tüfek, 3000 batarya, 12 dağ topu, 40 makineli tüfeği Ermenilerden aldım diyor. Doğu cephesinin ilk armağanı olarak Batı cephesine ulaştırılmak üzere yola çıkardım diyor. Bakalım burada savaş tazminatı olarak neyi kabul edebiliriz? Evet bakın arkadaşlar burada tazminat olarak neyi alabiliriz? Ankara'nın isteği olarak diyor. Bakın maddi anlamda neler almışız biz bu adamlardan? Görüyorsunuz ki 2000 tüfek almışız. 3 batarya almışız. 12 dağ topu almışız. 40 makineli tüfeği almışız. Bu da bir tazminattır. Sonuçta bir bedeldir değil mi?
Doğru. TBMM'nin diplomatik kazanımlar sağladı. Gümrü Anlaşması'yla zaten biz Sevr'in geçersizliğini Ermenilere kabul ettirdik. Gümrü Anlaşması biliyorsunuz TBMM'nin ilk uluslararası siyasi başarısıdır. Doğru. Misak-ı Milli'yi gerçekleştirme yolunda adımlar atıldı. Kesinlikle Doğu'da Misak-ı Milli'ye uygun bir şekilde sınırlar tarihi olarak ilk kez çizildi. Ermenilerle yapılan Gümrü Anlaşması'yla arkadaşlarım. Bu da doğru. O zaman doğru cevabımız 1, 2, 3 olacak. Yani Edirne olacak. 3'e bakalım şimdi. Hicret sonrası Hz. Muhammed Aleyhisselam Medine'de bulunan Müslüman, Yahudi ve müşrik tüm kabilelerin katıldığı bir sözleşme imzaladı. Medine'nin savunması gibi konularda sözleşme esaslarına uyacak olan Yahudiler dinleri ve yaşam tarzları bakımından serbest olacaktı. Bu bilgiden hareketle diyor. Medine Yahudileri içlerinde özerk bırakılmıştır. Bakın ibadetlerinde serbest olmaları, onların içlerinde serbest olmaları demek doğru. Medine'de çok dinli ve çok kültürlü bir kent yapısı oluşmuştur. Kesinlikle bakın bir tarafta biz Müslümanlar, bir tarafta Yahudiler, diğer tarafta müşrikler bulunuyor. Gerçekten de kozmopolit bir yapısı var Medine halkının. Bu da doğru. Medine halkına yönetimde eşit haklar tanınmıştır. Arkadaşlarım bakın yukarıdaki bilgilerde Hazreti Peygamber herkese eşit haklar tanınmıştır. Herkes aynı haklara sahiptir gibisinden bir ifadede bulunmuş mu? Bulunmamış. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Doğru cevap 1-2 olacak. Yani Denizli olacak sevgili arkadaşlarım. 4'e geçtik. Bilge Kağan Türk milletinin adı sanı yok olmasın diye gece uyumadım, gündüz oturmadım. Aç milleti doyurdum, çıplak milleti giydirdim. Fakir milleti zengin kıldım, az milleti çok kıldım. Dört bir tarafa ordu sevk ettim. Devletimi değerli kıldım demiştir. Orhun abidelerindeki bu sözlere bakılarak aşağıdakilerden hangisinin Türk hükümdarlarının görevi olduğu söylenemez? Halkın ihtiyaçlarını gidermek elbette sosyal devletin bir gereğidir. Aç olanı doyurmak diyor, çıplak olanı giydirmek diyor. Orduya komuta etmek. Bak dört bir tarafa ordu sevk ettim diyor. Devletimi değerli kıldım diyor. Vatanım için, milletim için gündüz oturmadım, gece uyumadım diyor. Ülkeyi tehditlerden korumak elbette bir hükümdarın görevidir. İç ve dış siyaseti düzenlemek elbette. Ama bakın yukarıdaki bilgilerden gök tanrı inancını yaymak gibi bir şey çıkmaz arkadaşlarım. Gök tanrı dini İslamiyet'ten önce Türklerin en temel dinidir. Ama burada gök tanrıyı yaymak için herhangi bir faaliyetten söz etmemiş. Doğru cevabımız Bursa olacaktı değerli arkadaşlarım. Beşinci ve son sorumuza geçelim. Hadi bakalım. Türkiye'de 1925'te yerli kumaştan elbise giyilmesine dair kanun çıkarılırken 1926'da çıkarılan kabotaj kanunuyla da dalgıçlık, kaptanlık, çarkçılık, tayfalık ve benzeri mesleklerin Türk yurttaşlarınca yerine getirileceği belirtilmiştir. Bu kanuni düzenlemeler ile aşağıdakilerden hangisinin amaçlandığı savunulamaz? Yerli üreticinin desteklenmesi kesinlikle.
İthalat ihracat dengesinin sağlanması kesinlikle doğru, çünkü biliyorsunuz ithalat fazla olursa, ihracat az olursa dış ticaret açığı meydana gelir ki bu bir devlet için çok olumsuz bir durumdur. C'ye bakalım. Devletçi ekonomiden liberal ekonomiye geçilmesinin. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey yok. Cumhuriyet Halk Partisi biliyorsunuz devletçidir. Ha, ılımlı devletçidir. Atatürk'ümüz döneminde karma ekonomi uygulanmıştır. Devlet de var, özel sektör de var. İkisi birlikte, yani karma ekonomi modeli. Ama burada devletçiliği bırakıp da tamamen liberal ekonomiye geçilmek gibi bir şey söz konusu değil. Doğru cevabımız Ceyhan. Milli ekonominin kurulmasının kesinlikle yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı. Yani bu dönemde yerli malı, yerli girişimciler teşvik ediliyor. Örnek işte 1927 yılında Teşvik Sanayi Kanunu çıkarılması, 1924'te İş Bankası'nın kurulması, bunlar hep özel girişimciyi desteklemek için ortaya konulan yenilikler arkadaşlarım. Doğru. Kapitülasyonların etkisinin kırılması. Zaten biliyorsunuz bak yukarıda vermiş. Kabotaj kanunu neydi abi? Türk sularında işletme hakkını Türk gemilerine ve Türk denizcilerine veren bir kanundu. Bu kanunla birlikte zaten kapitülasyonların kaldırılması da resmen tamamlanmıştı. Ve bu kabotaj kanunu bugün hala ülkemizde 1 Temmuz'da kabotaj bayramı olarak kutlanmaktadır. Değil mi? Ve Atatürk'ümüzün de milliyetçilik ilkesiyle doğrudan ilgilidir arkadaşlar. Aman dikkat, bakın burada TYT'de gelmiş. AYT'de kabotaj kanunundan bir soru gelebilir. Çok meşhur bir kanun ve çok çok sorulan bir kanun. Aynı Türk Medeni Kanunu gibi. Bu ikisi sınavlarda ÖSYM tarafından sıklıkla sorulmaktadır. Benden söylemesi arkadaşlarım. Evet, böylelikle ÖZDEBİR TYT'yi bitirdik. Haydi bakalım birazdan ÖZDEBİR AYT'ye geçeceğiz. Sakın kaçırmayın. Güzel bir AYT denemesi sizleri bekliyor olacak arkadaşlarım. Görüşürüz. Hoşçakalın.